Bunu tebrik ediyorum ama bizim bir ilkemiz var. Bol kazanç, bol hayır.
Gelişime, değişime ve dönüşüme açık bir kitleyiz.
5 litre bir yağ ayçiçek yağı 23 lira 97 kuruş.
Her gün bir açılıştasınız.
Çankırı'nın bu büyüdüğünü gösteriyor. Yatırımcılarımızın artık korkmadan, çekinmeden yatırım yaptığını gösteriyor. Demek ki Türkiye iyi yollarda, Çankırı iyi yollarda.
Olacaktır.
Daha yarım saat var.
Acarmar tercihiniz için teşekkür ederiz. Bademlik Şubemizin açılışına hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkanımız Bademlik Şubemizin açılışına
Az daha geri çık ki burada yazsın arkadaşlar. Biraz daha geri çık.
Alabilir miyim açılış? Düşüncelerim çok olumlu. Acarmar bizim iftihar ettiğimiz kuruluşlarımızdan birisi. Bir şube açıyor. Onu tebrik ediyorum ama bizim bir ilkemiz var. Bol kazanç, bol hayır. O nedenle Acarmar'ın vatandaşlarımıza, aceze vatandaşlarımıza, fakr-ı zaruret içindeki vatandaşlarımıza yardım etmesi en büyük temennimdir. Kazasız belasız bir şekilde inşallah hayırlısıyla çalışanlarımıza da hayır getirsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi tabii biz sürekli kendisini yenileyen bir kitleyiz. Gelişime, değişime ve dönüşüme açık bir kitleyiz. Tabii ki dün İbrahim Hocam, bugün Zeynel kardeşim bizim bu fikrimizi, bu görüşümüzü, bu çizgimizi doğrular mahiyette icraatlar ve işler yapıyorlar. İftihar ediyorum. İftihar ediyorum bu kardeşlerimizle. Şimdi Sayın Valim bol kazanç, bol hayır dedi. Bunu biliyoruz zaten. Bunu fiili olarak da uyguluyorlar. Güzel işler, estetik işler, uygun fiyatlar, güler yüz. Çankırı'mız yeni bir müessese daha kazandı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Sen Sayın Milletvekilimizin görüşlerini de al, öyle geçelim şeye. Duaya, duaya, tamam mı?
Selamünaleyküm.
Evet.
Sayın Acar, Sayın Çiviçioğlu.
Merhabalar Sayın.
Evet Sayın Filiz.
Bugün bir yeni işletme daha açıyoruz efendim. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani hayırlı uğurlu olsun.
Üstelik açılışları önemsiyorsunuz. Ta Ankara'dan geliyorsunuz.
Şimdi şöyle, Sayın Acar tabii çocukluk arkadaşımız. Ticaretten geliyor, sahadan geliyor, işi biliyor. Ama bu market hayırlara vesile olsun. Allah bol kazanç versin.
Ama Sayın Vekil.
Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şu açılışını yapmakta olduğumuz müessesemizi hayırlı, bereketli, dinimize, milletimize menfaatli müessese olmayı nasip eyle. Ticaret Fatiha.
Bol kazanç, bol hayır getirsin inşallah. Tebrik ediyorum. Uğurlu olsun arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah. Tebrik ederim. Bravo.
Evet.
Sayın Vekilim nasılsınız ya? Görüşemiyoruz. Nasılsınız? O söz vermiştim ona. Geleceğim diye onun için.
Yakalayayım.
Vallahi işe yaradı bugün. Abdullah.
Ben bir şey diyemiyorum Sayın Valim, bilemem.
Uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Çankırı'nın.